İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM marketlere on dokuz Ağustos Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Gerçek katalogdan ürünlerle karşınızdayız. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Başlıyoruz. Keramika'nın dekorlu kayık tabağı on altı santimlik on altı elliden satışta olacak. Kaymaz kesim panosu kırk yedi elli. Keramika'nın renkli çerezliği on iki santimlik on bir elli. KeySmart'ın çift bıçaklı doğrayıcısı üç yüz elli liradan satışta olacak. Tek fiyat plastik ürünler var arkadaşlar. Kulplu badya, normal badya, çerez tabağı, kapaklı kase, adet fiyatı sekiz yetmiş beş. Lav'ın ayaklı misket tatlı sunumu üçlü kırk dört elli. Altılı Lav Eda çay bardağı kırk iki buçuk liradan satışta olacak. Biyeli sandalye minderi var elli lira. Biyeli Raşel masa örtüsü yüz kırka yüz kırk kırk dört elli. Molinella Home'un nevresim takımı tek kişilik iki yüz on lira arkadaşlar. Lastikli penye çarşaf çift kişilik yüzde yüz pamuk seksen liradan satışta. Tek kişilik yüze iki yüz santim boyutlarında altmış liradan satışta arkadaşlar. Molinella Home'un yastık kılıfı yirmi iki elli. Deri kemer erkekler için altmış lira. Ofis Pazar'ın aynalı makyaj masası beş yüz lira. Dekoratif solar aydınlatma yüz lira. Makrome duvar süsü pomponlu doksan lira. Gaming çalışma masası altı yüz lira. Fileli çalışma koltuğu altı yüz seksen lira. Doğutaş markası olan Room Store'un kitaplıklı çalışma masası altı yüz seksen lira. Kitaplık üç yüz seksen lira arkadaşlar. House Pratik'in kablosuz şarj özellikli masa lambası yüz altmış lira. U S B U F O L E D aydınlatma altmış lira. Onyo'nun tavşan figürlü telefon tutacağı elli lira. Şarjlı lamba, kalemtıraş ve kalem kutusu yüz lira arkadaşlar. L E D'li mesaj panosu iki yüz lira. Stanley yemek termosu var arkadaşlar. dört yüz mililitrelik dört yüz kırk liradan satışta. Sevimli zamanlayıcı elli lira. Hesap makineli cetvel kırk liradan satışta. Sandalyenin adet fiyatı üç yüz elli lira. Yemek masası da altı yüz liradan satışta. Intex'in şişme yatağı üç yüz elli lira. Yine Intex'in şişme yatağı iki yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Blender seti Chef's Pro'nun üç yüz otuz lira. altmış beş inç Ultra H D Smart T V yedi bin beş yüz lira. elli sekiz inç Android T V yedi bin lira. kırk üç inç Smart T V dört bin lira. kırk üç inç Smart Android T V Woon marka dört bin liradan satışta.
Beyaz cam ankastre set var arkadaşlar. Kumtel'in davlumbaz fırın ocak üç bin yüz liradan satışta. Smart Kick Scooter var R K S'nin altı bin lira. Zoom Life Smart Drone beş yüz elli lira. Drone Corby beş yüz liradan satışta. Polo Smart'ın bir ürünü. Fakirin dik durabilen süpürgesi dört yüz lira. Kılıç testere tilki kuyruk beş yüz liradan satışta. on altı jant bisiklet sekiz yüz lira. Smart Tank yazıcı var arkadaşlar üç bin sekiz yüz lira. sekiz bin renkli on sekiz bin siyah basabiliyor. H P'nin Wi-Fi yazıcısı baskı, tarama, kopyalama fonksiyonları var. sekiz yüz liradan satışta. Hometech'in sekiz inç tableti bin dört yüz lira. Wireless kulaklık yüz altmış lira. Oyuncu kulaklığı dokuz yüz liradan satışta arkadaşlar. on iki inç yazı tahtası yüz otuz lira. Piccoli Mondi'nin sürtmeli uçağı otuz dört elli. yüz beş parça blok seti yüz lira. Yüzlü fileli oyun havuzu topu altı santimlik toplar doksan liradan satışta. Karakter figürler on altı elli. Sevimli tuz boyama on üç elli arkadaşlar. Hikaye kitaplarının adet fiyatı on yedi elli. İkili bebekli oyuncak set yüz liradan satışta. on dokuz Ağustos Cuma'dan itibaren BİM marketlere gelecek indirimli ürünleri sizler için derledik. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.